Neden peki? Ona bir şey yaptığına eminim Antara ve hala zamanın varken bunu bana söyleyebilirsin bence.
İntikam. Geri döndüm Antara. Geri döndüm. Ruhum özgürleşemedi. Seni öldürüp intikamımı alacağım.
Bay Honda nerede Antara? Söylesene, Bay Honda nerede şu anda? Sana bir şey soruyorum.
O orada. İşte.
Ne diyorsun sen Antara?
Onu göremiyor musun?
İntikam için buradayım. İntikamını alacağım.
Hey Antara!
İntikam.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bugün senin evlilik törenin var.
Anne, orada.
Orada ne görüyorsun?
Neden?
Ha?
Neden hiçbiriniz göremiyorsunuz? O beni öldürecek.
Kim seni öldürecek?
Honda! Kim olacak?
Honda mı? Sen neler söylüyorsun? Londra'ya gittiğini söylememiş miydin?
Ona baksana, beni öldürecek. Oraya bak.
Kim?
Beni öldürecek.
İntikamımı alacağım.
Kim öldürecek?
Lütfen. Lütfen. Lütfen beni öldürme.
Bugün intikamımı alacağım.
Hayır.
Söyle. Beni neden öldürdüğünü söyle.
Hayır. Bunu ben yapmadım.
Vikram'ı neden öldürdüğünü söyle. Seni neden öldürmeyeyim? Beni öldürdün. Vikram'ı öldürdün. Masum insanları öldürdün. Ve hayatını bağışlamamı istiyorsun. Hayır Antara. Bugün herkesin öldürülmesinin intikamını alacağım. Tüm suçların için seni cezalandıracağım. Bugün yaptıklarının bedelini sana ödeteceğim. Seni öldürerek intikamımı alacağım Antara. Söyle bana neden öldürdüğünü söyle. Hadi.
Bilincini yitirdi. Gerçeği söylemesini nasıl sağlayacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.